Yani burada diyor, hepsine de giderdim.
Oraya değil.
Bunları ben anlamıyorum. Yani iki tane adam çalışıyorlar, yetişemiyorlar. Buradakine girmiyorlar.
Eda hadi Eda.
Durum bu. Hazır mı?
Ah.
Herkes birer top olsa, top alsın. Şimdi kusura bakmayın, benim eski direncim kalmadı.
Eda daha iyi oyna.
Beni yormayın. Biraz sonra resim şimdi çekelim biraz sonra.
Eda uzaklaş.
Biraz sonra çekeriz ya.
Eda. Uzaklaşarak sektirerek at.
Biraz sonra çekmezsen ben döverim seni o zaman. Ha, terliğin merliği de ayağına gidersen döverim o zaman ben size.
Eda.
Benim eski sıfatım yok.
Hadi.
Baksana aşkım.
Tam geç şuraya. Şuraya geç Eda.
Eski halini görüyor musun?
Kulaklık.
Ne oldu hocam?
Lan burada kulaklık olması lazım. Ha.
Adamların dünyadan haberi yok. Nasıl haberiniz olsun.
Şu Eda'yı çekeyim. Eda hadi koş. Sol sağ sol yap yap. Yap. Sol sağ sol. Annesi görüyor musun kızının becerisini? Atatürk bayrağı. Atatürk. Eda'cığım maçlara çıkabilecek mi? Eda ben nasıl oynadım? Şimdi beni çek, beni çek, şimdi beni çek. Şimdi sen tut. Sen tut beni çek. Tamam anne zaten bunu anneye göndereceğiz de.
Tamam o zaman anne gelecekken bir iki gol daha atayım.
Çabuk çabuk hadi. Aa, hayır bekle dur. İlk ben sonra sen. Hadi ya tutsana şunları. Tut. Tut. Geç.
Anoş bak bak. Salak. Dur dur ben burada oturacağım. Anne bak etrafa bak anne. Her yer bak bunların takımları. Evet.
Kulaklığı düşürdün. Getir kamerayı. Kameranın yeri böyle iyi mi? Dur. Bakayım. Tamam süper.
Allah kafam.
Gel.
Anoş. Ne yapıyorsun anne?
Bye bye.